Efendim ilk dinleyicimiz, ee, yani dedi bugüne kadar derindim ama dedi, çoluk çocuk evden falan dedi, ısrar ediyorlar. İlle bir umreye git diye. Hatta gidemedik dedi, yazılı çıkmadı. Ee, dedi ne yapayım? ya ee, durum müsaitse gitsin. Ama, e, hani derse ki, ya bu, bu konuda sizin kitaplardan öğrenip de sizde hasıl olan kanaat nedir diye soracak olursa, biz gitmesin diyoruz. Niye? Çünkü kitaplarda okuyoruz, Bu diyor ki farz olan ibadetler var, nafile olanlar var. Ee, İmam-ı Rabbani Kutluşesur Hazretleri de e, farzla nafile ibadetlere verilecek sevaplar hakkında herkesin anlayabileceği net bir misal vermiş. Mesela yani burada İstanbul'dakiler işte İstanbul Boğazı var, Marmara Denizi'ne yakın olanlar var. ...bu deniz kenarında doladır denizleri görüyor... E ...diğerler de şey ekrandan görüyor... ...ve hatta baraj vardır... ...göl vardır memleketinde... ...gidiyordur görüyordur... ...ister o göle ister baraja ister denizin kenarına gitsin... ...İmam Rabbani Hazretleri'nin... ...kudüs'e soru vermiş olduğu misal... ...parmağını o suya batırsın... ...denize... ...çeksin... ...ne olur bir damla su iner... ...İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki... ...o çok sevap çok sevap çok sevap çok sevap... ...diye bildirilen... ...nafile ibadeti verilen sevap bu... Bir damla. Evet. Peki farza verilen sevap önündeki o koca deniz buyuruyor. Mesela kitaplarda anlatırmış ha, Bahattin Bey. İşte cami yaptırmak çok sevap. Ondan sonra çeşme yaptırmak. Ee, çeşme yapılacak yer yok. Kuyu açtırmak. Evet. Çok sevap. Efem e, aç e, yerler var. Yemek yedirmek. Çok sevap. Efem yiyecek bir şeyleri yok. Onları giydirmek. Çok sevap. Ee, ya yani bunlar hep sıralanmış. Tespihatlar sıralanmış. Fakat bunların hepsini tepesine bir şey konmuş. E gittin dağın başına bir cami yaptırdın. Ho, işte çok sevap işledim. İyi de camiye gelecek kimse yok. Tamam mı? Evet. E, yok. Önce ona hazırla. allah Teala Muhammed Aleyhisselam ümmetine yeryüzünün her tarafını mescit kılmış. Temiz toprak üzerine hiçbir şey sermene gerek yok. Temiz olma kaydı tahtanın üzerinde de, toprağın üzerinde de, otun üzerinde de namazını kılabilirsin. Tamam. Evet. Bir mahsur yok. İlle seccade sermen de gerekmez. Evem aç insanlar ama imanlar yok. Değil mi? Açlıktan ölecekler ama imanı yok. İyi de dünyada açken, açken ölecek. iman yok. Cehenneme gidecek ya. Onların imana gelmesi için e, onlara dini öğreten kitap vermek. Ve gücü yetiyorsa git onların dilini onlara anlat. Bu senin camiden de kuyudan, kuyundan da şundan da bundan da hepsinin tepesinde bu. Tamam mı? Hepsinin tepesinde. Çünkü e, ezelde e, açlık öldürmez adamı. Efem ama aç şekilde ölmesi takdir edildiyse parası olsa da aç olarak ölür. Evet. Ölür. Öyle olur. Çok parası vardır. Aç olarak ölür. E, efem çıplaklar giydireceğim ama imanlar yok. E, o şekilde ecel takdir edilse bu cehenneme gidecek. Onun için yani giydirmek çok sevap. Fakat önce onun iman etmesi gerekir. Önce iman etmesi gerekir. Bunun için de bunun için de yapılan hayrat, e, hayırlar e, yapılırken iyi düşünmek gerekir. Tercihini ona göre yapmak gerekir. Şimdi hani umreyi sorduk da umre nafile bir ibadettir. Yapsa da olur, yapmasa da olur. Riya olabilir, gösteriş olabilir. Bir sürü şeyler olabilir. Hepsini götür. Ama haç farz bir ibadet. Onu yaptığın zaman gerçi hani hacı anne, hacı dedi, hacı baba falan diyorlar falan hacı. Namaz kılana demiyorlar. Namaz teyze, namaz amca öyle evet. <laughs> demiyorlar. Hacıya gidene söylüyorlar falan. E şimdi e, ka, e, namaz konusu da öyle. Mesela zaman zaman dinleyicilerim soruyor. Efendim işte Recep Aydın'a kılınan 30 rekat namaz işte birinci rekatta işte dendi ki 3 ihlas 3 kafirun. Bu kafirun önce okunmayacak mı? Ya zaten senin altyapın oluştuysa kafirin önce okunacak, ihlas sonra okunacak. Evet. Ama ifade ederken öyle söylerdi. Tamam mı? Bunda bir değişiklik olmaz. İşte efendim bunu kılmaz, kılarsak ya. Evet çok sevap ama sen kaza kalan namaz borcun var mı? E var. E şa, Recep ayında bir buçuk günlük kaza namazı kıl. Ona da niyet et. Borcunu niye öde. E çünkü sana Şaban ayında bu namazı niye kılmadın diye sormayacaklar. Ve hatta Recep kılma, niye kılmadın diye sormayacaklar. Ama beş vakit namaz vaktinde niye kılmadın? Vaktinde kılmadın sen niye kaza etmedin? Bunun hesabı sorulacak. Bunun hesabı sorulacak. Şimdi e, yayına girmeden önce şiirlerle menkıbe de çok, çok güzel anlatılıyordu. İmam Rabbani Hazretleri de buyuruyor. Muhammed Masum Hazretleri de anlatıyor. Aynı şeyleri. Allah Teala razı olsun. O şiirlerle menkıbelerde de aynı şekilde anlatıldı. Yani, yani piyasada e, sakallı, sarıklı veya da etiketli bir sürü katı tarik var. Ne demek katı tarık? Allah Teala'nın rızasına giden yolda bunlar eşya. Yol kesici. Adam sahtekar. Şeyh diye geçiniyor. Cahil. Hatta orada ifade edildi. İmansız diye. İman yok ya. Kafir adam. E peki niye şeyhlik yapıyor? Ya yani oradan nemalanıyor. Oradan nemalanıyor. Allah Teala böylelerde kapılmaktan hep bizi korusun. Amin. Ama Bahattin Bey kişinin de biraz gayret etmesi lazım. E şimdi adam geliyor seni tokatlıyor. Ben buraya gelmede beni aradılar. Dediler ki işte kimliğini düşürmüşün. Kimliğini düşürmüşün. İşte birisinin eline geçmiş. E, e, e dedim, polise haber verin. E benim kimliğim düşmedi. Kimliğim yandı polis. Biz zaten oradan arıyoruz. Emniyetten arıyorsun. Dedim, bu emniyetten arayanlar da ne dedim, soru işareti var. Emniyette niye arıyorsun? Hiç kapattılar tamam mı? <laughs> ben kapattım. Kimliği ee, kimliğim yanımda. Abdestimde ee, bir şüphem yok. Öyle bir yanlışlık çıktığı da o da çıkar. İşte kopyalamışlardır falan. E, ee, ne de kopyalayacak? Kopyalasa bile de kopyası da olur. Adınıza bilmem ne şirketler kurarlar. kurallar seni korkutuyor. Şimdi ee, olacak olan olur. Allah da ezel de hiç olur. Evet. Ya edersin, bilmem ne etsin. profesör bile dolandırıyorlar ya. Allah Teala hepimizde muhafaza buyursun. Al. Ama şimdi maddi şeylerde dolandırıldığın zaman, seni tokatladıkları zaman 3 kuruşun, 5 kuruşun gitmiştir, değil mi? Ama bu yol kesiciler, katı tarik olanlar senin imanını çaldılarsa Kuyularda yaptırsan, camilerde yaptırsan, okullarda yaptırsan, Kur'an kursları da açtırsan, açları da doyursan, ne bileyim çıplakları da giydirsen, imanın gittiyse bir faydasını göremezsin. Evet. Ha bu yaptıktan dünyada faydasını görürsün dünyada faydasını görürsün. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de açık net kafirler dünyada yapmış oldukları yani iyilik olarak insanlar yaptıkları iyiliklerin bile karşılarını karşını mutlaka görür. Hatta ben bir yerde okumuştum. Ehl-i er Sünnet buyuruyor ki bir kafir bir iyilik yapsa Allah Teala'nın kullarına, Allah Teala'nın yarattığı varlıklara ve Allah Teala onun karşın dünyada bol bol verir, adama sıhhat verir, işi rast gider, çok zengin olur falan filan. Neyse yani çok rast gider. Hatta o yaptığı iyiliklerin karşılığı olarak iğne ucu kadar karşılığı verilmemiş ise, kalmış ise yahut da ölürken ölümünü kolay eder. Ahirette alacağı bir şey kalmaz. Kalmış. Yani kuyunun, caminin ücretini sen dünyada alırsın. E da dünyada kalır. Ölü verirsin gider. Hani işte daha şey yakın ya bir şarkıcı e, vefat etti. E, şimdi geridekiler boyunu onu paylaşıyorlar. İşte efendim şu kadar bilmem mirası kaldı şöyle oldu da böyle oldu Allah Allah. E, ya şimdi zekatını vermediyse şey yapmadıysa geride kalanlar bunları harcayacak hesabı ondan sorulacak. Ana değil mi ya? Evet. Hani Ömer bin Abdülaziz Hazretlerine demişler çocuklarına bir şey bırakmadın ki. Hiçbir şey yok. Devlet başkanı ya bu. Miras olarak bir şey bırakmadı. Yakaları soruyor falan. Eğer diyor çocukların imanı, itikad düzgünse, İslamiyet'i biliyorsa, Allah-u Teala tevekkül ediyorsa, Allah-u Teala ben razakım buyurdu. Yani daha eserde onun ruhunu yarattığı zaman dünyada ne yiyecek ne içecek hepsini takdir ettim buyuruyor. O imanı varsa bunları bilir, buna inanır. Allah-u yarattığı sebebe yapışır. O takdir edilir, kavuşur. Evet problem olmaz diyor. Ona miras bırakmama gerek yok. Ama çocuklarıma miras bıraktım. İmanı yok veya tafasık. O zaman da çocuklarımın günah işlemesine ben destek olmuş olurum. Onu ellerimle cehenneme etmiş olurum buyuruyor. Ama ne güzel buyurmuş ya. Evet. Değil mi? Ellerimle cehenneme etmiş olurum buyuruyor. Onun için de, onun için de e, şimdi e, hani dinleyicimiz ben ne yapacağım falan diyor da ...yapacağı şey umre nasıl yapılır belli... ...buradan giderken ihrama gelecek... ...ondan sonra... E, ...işte önce tavaf yapacak sonra... ...sağırlar yapacak bitti başka bir şey de yok... ...ha efendim işte tavaf bol bol yapabilir... ...istediği kadar yapabilir başka... ...efendim o, orada tekrar umre yapabilir mi... Yani ...yapabilir... ...çünkü e, Mekke-i dışına çıkar... ...orada bir yer var zaten derler... E, yeniden işte gusül abdest alıyorsun, ihrama giriyorsun. Ee, işte şükür namazını kılıp gelip tekrar Kabe'yi taaf ediyorsun, sağ yapıyorsun, bir umre daha alıyor. Başka bir yere gitmiyorsun, Mekke'nin dışına çıkmıyorsun. He, orada aynı şekilde gidecek e, e, Cennetül Mualla var. Onu ziyaret dersin. Oradakileri gerçi e, kimlere de belli. Hepsini toptan aynı şekilde şey yapabilirsin. Yani Kabe'yi muazzamada vakit geçirirsin. Oturduğun yerde Kur'an-ı Kerim okursun, zikredersin, kaza namazı kılarsın. Bunları yaparsın. Medine-i gelince de Resulullah Efendimiz'i ziyaret etsin. Mescid-i e, bol vakit geçirirsin. İşte Uhud Şehidliğine gidersin, Medine-i Münevvere'de öyle bir durum var. Ondan sonra Medine-i Münevvere'nin çevresinde bulunan bazı mescitler var. Resulullah Efendimizin aleyhissalatü vesselam teşrif ettiği, daha doğrusu onların hepsini değiştirmişler falan da işte onlar da ziyaret edersin, olur biter. İkinci bölümde tekrar beraber olacağız. Umre'ye gitmeye niyet eden dinleyicimize bir şey daha söyleyeyim de, orada şimdi vehhabiler altını üstüne getirdiler. Ee, sağ yapılan yerleri değiştirdiler. Tavaf yerini değiştirdiler. Katlar yaptılar. mescidine bir de oynadılar. Her tarafı oynadılar. Onların yaptığında beğenmemek gerekir. Çok uyanık ve dikkatli olmak gerekir. Evet. Yoksa boşu boşuna turistik olarak gider gelirsin. Hatta günahı da girer gelirsin. Onu da söyleyelim. Gelelim efendim diğer dinleyicimiz sualine. Ee, dedi sizin dedi Kur'an kurslarınız var mı? Bizim yok. Yani ihlası yok. Ama e, ihlasa gönül vermiş olanların içerisinde e, böyle Kur'an-ı Kerim bilen ablalar var mesela. Okumuş tecrübeti öğrenmiş. Babasından evet. öğrenmiş. ve annesinden öğrenmiş. Ee, e, Kur'an kursundan aynı şey yapılmış. Ee, bunlar fahri olarak kendi mahallesinde 3-5 çocuğa bu şekilde Kur'an-ı Kerim öğretiyor. Bir de bunlardan bazıları fedakarlık ediyor. Anaokulu şeklinde açıyor. Ki evet. onun o zaman resmiyete dönüyor. Çünkü anaokulu açmak kafana göre olmaz resmiyeti var izin alıyorsun ya yani devletin kontrolü ya yani orada da Kur'an-ı Kerim öğretiliyor bazı şeyler yapıldığı gibi bu şekilde yapılabiliyor ha de resmi Kur'an kursları var diyanetin var bazı şeyler bazı aynı şekilde kişiler aynı şekilde resmi olarak o şekilde açmışlar bunlar mevcut erkekler için de kadınlar için de açılmış bu şekilde kurslar var efendim e, ee, dinleyicimiz bir de dedi ki müdürüm dedi bana zulmediyor amirim bana zulmediyor ben de namazlarda beddua ediyorum. İyi mi ediyorum kötü mü ediyorum falan çok kızıyorum falan dedi de ona şimdi beddua da kendisine yapılan zulümden fazla olursa bu sıfır bana geri döner. Yaptığın beddua karşı taraftakine eğer onun yaptığı zulme denk gelmiyorsa karşılık değilse yani beddua edilecek durumu yoksa bu sefer de o beddua sana geri döner. Evet. Sana geri dönem. Allah Teala buyursun. Ee, peki fazla olursa yani senin yaptığın beddua sana zulm ederse onun karşılığını o görür. Ama ya ileri geçersen mesela bir misal vereyim de adama e, yaptığı zulüm iki tokatlıktı. E, sen ama durmadan dört tokat attın. E ne oldu? Adamın iki tane alacağı oldu. Adamın hakkı geçti. Tabii, onun hakkı geçti. Hani zaman zaman naklediyoruz ya. Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi. Yani, daha doğrusu peygamber Efendimiz yapıyor. Hazreti Ömer de yapıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün e, e, işte buyuruyor ki yani ölmüyor bir dünya. Allah Teala Habibi olsa o da bu dünyadan ayrılacak. Dedi böyle vurduysan bir şey olduysa ben hatırlamıyorum. Yani dünyada helallaşalım mı? bir şey yaptıysam falan diyor ki oğlum ya Resulallah biz hakkımızı helal ettik. İşte Eshab-ı bize at diyor ki ya Resulallah e, bana vurmuştunuz gel diyor Eshab-ı diyor. diyor ki bırakın bırakın gel. Diyor ki ama diyor benim diyor sırtım açıktı. bu e, mübarek gömleğini böyle indiriyor. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyor. Şeyi mührünü ve öpüyor. Yani sağ da o zaman kıpt ediyorlar. <gülüyor> <gülüyor> Niyet oymuş meğer. <laughs> Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri de bir gün böyle böyle peygamberin o sünnetini yerine getiriyor. İşte kölesi, hizmetçisi demiş ki bir gün demiş benim kulağımı çekti. Hiç bu suçum yoktu. Gel çek diyor. Orada sahabı da var. Diyor ki hizmetçi tertip buna izin vermiş dinimiz bu kadarcığına. Ee, yok yok diyor bırakın diyor geliyor falan. Çek diyor kulağımı. Kulağından tutuyor biraz çekiyor. Niye yavaş çektin diyor. E diyor Siz korkuyorsunuz ya alacak olmaktan. Ben korkmaz mıyım diyor. Ben biraz çekersem o zaman senin hakkın bize geçer. Evet. O çok önemli. Evet. Bak, ölçü bu. E şimdi zulmü kadar <laughs> bedduaya izin verilmiş. <laughs> ya geçersen. Bu sefer sen. O alacaklı durumuna düşüyor. Hani mesela gıybette de öyle. İşte bana şunu yaptı bana bunu yaptı. Ya arkadaş durmadan söylediğin zaman onun günahını alıyorsun. Ve hatta bu kayda geçiyor. Yarın mahşer günü ha diyecek ki senin bunda 100 gram alacağın vardı. Fakat sen o kadar kıymetini yapmışsın, o kadar aynı şekilde beddua etmişsin ki bunun sende bir kilo alacağı var. Gel işin içinden çık ondan sonra ya. Eğer sevabın yoksa onun günahını senin sırtına yüklüyorlar, cehenneme gönderiyorlar. Evet. Ya akıllı, iş, akıllı kişinin yapacağı bir iş mi bu? Sevmediğin adamın günahı yüzünden cehennemde azap çekeceksin. Ana çok tehlikeli ya. Allah'a bana evet. korusun. Efendim, ee, gelelim dinleyicimizin başka bir suali var. E dedi, iyilik ediyoruz ama dedi, ama dedi, hep de zarar görüyoruz. Şimdi Bahattin Bey, bu konuda hadis-i şerif var biliyor musun? İyilik ettiğin kimseden zarar bekle mealinde. Evet. Hadis-i şerif var. Şimdi bir gün Emel abiler bir yerde bir toplantı olmuştu. Mehmet Ağ'daydı. Sen de Mehmet da çalıştıydın. O Mehmet evet. e, şeyin Türkiye gazetesi Mehmet Aday tesislerinde. Oradaki mescitte. Emel abiler bu hadis-i şerifi naklettiler. Orada şöyle baktılar. Dediler ki ehl-i sünnet titikatında işte bu büyükleri tanıyanlar müstesna. Ama kitaplarda öyle müstesna demiyor. Emel Ağ bunda Tamam mı? Evet. Bunun şeyi yok. Çünkü yakinen tanıdığım bir arkadaş var. Bir bölgede. ...birisine çok iyi etmiş... ...oo o da bu neler neler yapmış falan... ...Emer abiye geliyor alıyor anlatıyor efendim diyor... ...böyle böyle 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 falan... ...Emer abi de buyuruyor ki... ...madem dayanamayacaktın niye iyilik ettin buyuruyorlar... <gülüyor> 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 ...niye iyilik ettin... Ee, ...peki bunun sebebine ...işte Emer abiler orada şartla kitaplarda yazıyor... ...yani hadis-i şerifte buyuruyor ki... E, ...iyilik ettiğin kimseden zarar... ...bekle buyuruyorlar... ...zarar bekle... ...peki niye böyle... Adam'a iyilik ediyorsun. Niye zarar yapıyor sana? Ya aynı şekilde senin maddi bir şey oluyor veya da aynı şekilde tarihinde konuşuyor bir şey oluyor falan. Şimdi sen ona iyilik ettin ya. <laughs> Allahu Teala senin yaptığın iyiliği, iyilik için biliyor da açıkça net, belli olacak. Melekler yazacak ona, Geçecekler. her şey. Gerçekten Allah için mi yaptın? Yoksa kendi hepsinin için mi yaptın? Şimdi adamı gittin, yedirdin, içirdin sonra bir şey oldu. Adam sana zankörlük etti. Bir şeyler yapıyor. Ben çocukken duyuyordum. Bazı kadınlar diyordu. Adama yedirdik içirdik. Dizine gözüne dursun diye. böyle kaldı. <gülüyor> <gülüyor> Gitti. <gülüyor> Gitti. Yani söyledin onu. Ha, demek ki <laughs> adama yedirdin içirdin sana minnet etsin. Sana saygı göstersin. Efendim efendim ne buyurdunuz desin. Onun için yapmışsın sen. Onun için yapmışsın sen. Yani Allah için yapmamışsın. Ama mesela bir hadise daha anlatıyorlar. Yani çok böyle çıplak bir delil. o çırpı, Çarpıcı bir delil. Herkesin anlayacağı şekilde. Evliya'dan bir zat. Aklen özürlü olanları Bahattin Bey toplarmış. Onlar toplar. Kanlar arası doyurur. Elbiseleri falan yoksa gider yeni elbise alır giydirir. Ayakkabılar yırtılmışsa yine ayakkabı alır. Fakat onlar bu zatı taşlarmış. Hatta onun gözünün önünde yeni ayakkabı falan giydirirse giderler çamura batarlar böyle. <laughs> yeni elbise yakasından da cah diye yırtarlar falan. Ee, taşlarlar da. Bir tane efendim demiş. E, bunlar demiş haklar özürlü. Minnet etmek, hürmet etmek, saygı göstermek, teşekkür etmek bunu bilmiyorlar. Bunu bilmiyorlar. Niye bunları siz aynı şekilde yediriyorsunuz, içiriyorsunuz, giydiriyorsunuz. E, bunlar iyilik etmeye devam ediyorsunuz. Buyuruyor ki onlar kadir kıymet bilmeyebilir. Onları yaratan da bilmez mi buyuruyor? Anam o müthiş bir şey. Evet. O bir şey. Onları yaratan bilmez mi? E yarın mahşer günü, yarın mahşer günü Allah Teala mesela diyelim ki o kulun yaptığı ibadetlerin hepsi deforu çıktı. Hepsi deforu çıktı. Allah Teala sorarmış bu kulun yaptığı başka bir şey yok mu? Dermiş ki işte dünyadayken aklen özürlü olanları yedirir, yedirir içirir muhtaç olanları. E, bunu yapardı. İşte onlar buna hakaret ettiği halde vazgeçmezdi bu işten sahibi biliyor da biliyor ya derdi. Allah Teala buyurmuş evet ben biliyorum. Şimdi o muhtaç. O dünyadayken özürlü kullarıma yardım etti. Onları yedirdi, içirdi, giydirdi. Şimdi sıra ben de buyurmuş. Evet. Ee, hiçbir şey muhtaç değil ki. Niye ihtiyacı var bunun? İşte şu hata ve kusurlar. Sildim onu. E i̇şte şeyi sevabı falan. Yani yazın 5 ton, 10 ton, 100 ton. Neyse sevap. Nasıl ölçüyse o bilmiyoruz da. Ee, onlar açığa çıkacak. Çünkü e, Sisili Aliye yolu da bulunan büyüklerden Ubeydullah Hazretleri e, buyuruyor ki e, bu dereceye nasıl kavuştun? Allah Efendim kullarına yardım etmek, onların işini halletmek ve onların duasını almakla buyuruyor. Yani çok ibadet yapmak, çok şey yapmakla değil. E, onun için sabırlı olmalı. Hani birisi kötülük yaptıysa ha, diyeceksin bir dakika bekle. Allah Teala beni imtihan edecek. Ben ne için yaptım? Allah Teala için. Ne derse desin. Aa sen böyle desin dersen o bu sefer gelir özür dilerim. Şu enteresan bir şey. Son dinleyicimiz kızım dedi yeni bu hali. 12 yaşında dedi. Fakat dedi şeyi hayız düzensiz. Şimdi böyle durumlarda Hanefi mezhebinin bildirmiş olduğu bir ölçü var. Genel ölçü. O. Ha tamam İmam şey Şeyban İmam Ebu Yusuf Hazretleri farklı iştahatlar da var. Çünkü hayız konusu yani hakikaten e, alaşılması zor. Çünkü anatomi bilmen gerekiyor. Anadolu'yu da bilmen gerekiyor. Fıkıh hükümlerinin yanı sıra. O ölçüye göre hareket edilir bu şekilde olduğu zaman. O ölçü nedir? O ölçü nedir? Dört mezhepte de e, Bahattin Bey temizlik müddeti 15 günden az değil. 15 günden az değil. Az değil. Hanefi mezhebinde de hayız halinin en fazla son gün. Diyelim ki hayızı başladı, durdu, gene başladı. 10 güne kadar. Evet. Bu 10 güne kadar böyle zikzak sene de Hayız kabul edecek. 15 gün, 15 gün içerisinde akıntı geldi. Bu istihazadır. Yani evet. özürdür. Namaz kılmaya devam edecek. Ha onda düzelme oldu. Şimdi e, o konuda mesela Saadet Ebediye'de buyuruyor ki... ...bu diyor fabrikasyon bir şey değil yani. Standart değildir kadınların bu hali. Üzüntü tesir eder. Soğuk sıcak tesir eder. İklimler tesir eder. E, çünkü insanın e, üzüldüğü, sıkıldığı zaman... O üzüntü ve sıkıntının ilk vurduğu yerlerden birisi mideymiş. E tabi mide bu şey yapınca baskı yapıyor. Dolayısıyla e, diğer yollara da aynı şekilde tesir edebiliyor. Vaktinden önce gelebiliyor. Yani o 15 gün temizlik müddetince temizliğin 10. günü de geldi mesela. Ha ölçüyü bileceksin, hayır diyeceksin. E, yani bu hayız değil. E ben hala temizlik e, müddetindeyim. Belki efendim işte bir şey yaptık. 20 gün gelmedi, gelmeyebilir. 30 günde gelmeyebilir. Temizlik evet. bitirdi. Ama asgarisi en azı 15 gündür. Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sevgili dinleyiciler bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşçakalın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.